Muhtemelen bu topraklarda üretilebilecek en acı biber sosunun üretildiği yerde işe girmiştim. Güzel bir sabah işe başladım. Çalışan vatandaşlar gerçekten çok çalışkandı. Biberleri dikkatlice ölçüyor, malzemeleri karıştırıyor ve ateşli karışımları şişeliyorlardı. Fabrika müdürü Ali Rıza Bey biraz heyecanlı bir elemandı. Sos ne kadar kaynarsa o kadar güzel olur diye bir motto belirlemişti kendine. Daha çok kaynatından daha çok diye dolanıyordu ortalıkta. Benden bir gün sonra da Mahmut katıldı aramıza. Mahmut elemanı Meksika'dan gelmişçesine hakimdi konuya. Direkt taktı eldiven gözlüğü, başladı işe. Gün ilerledikçe fabrika işçileri arasında bir tür rekabet ortaya çıktı. Mahmut acı sosları tadıyor ve aşırı özgüvenli şekilde var mı lan yiyecek diyordu. Benden sekiz ay ufak Rasim cesurca cehennem öfkesi etiketli küçük bir sos aldı eline ve bir kaşık çaldı ağzına. Nefes nefese kaldı. Yüzü parlak, aptal bir kırmızı tonuna döndü. Başladık Rasim'i alkışlamaya. Ama çılgınlar gibi alkışlıyoruz. Gereksiz bir sevinçti. Döndüm Mahmut'a, koydu eleman sana dedim. Mahmut yediremedi. Gitti. Daha da acı bir sos aldı eline. Başladı kaşıklamaya. Eleman sanki sararla yiyor. O kadar rahat. Ben başladım ikili oynamaya. Yapacak bir şey yok. Çalışmak sıkıcı bir şey arkadaşlar. Kendime eğlence çıkartmak zorundayım. Bir Mahmut'a gaz veriyorum, bir Rasim'e. Bir ara işin içine Zübeyir diye de biri girdi. Gönderdik Zübeyir'i. Acı yiyince sinirleniyordu bu eleman. Döverdi bizi. Belli. İddialaşma yaklaşık bir hafta sürdü. O sıralarda da firma yeni bir tarif üzerine çalışıyor. Daha önce üretilmemiş bir acı sos üretecekler. Acı biber sosu deyince aklınıza ne gelir? Kırmızı değil mi? Allah'ıma bunun rengi maviydi. Belli ki bir kahpelik var işin içinde. Ben bu sıkıcı işte kendime hazır eğlence bulmuşken devam ettirdim. Koştum Mahmut'un yanına. Kanzi dedim. Bir acı gelmiş. Rasim seninle alay ediyor. Yerse götü patlar diyor dedim. Mahmut sigarasından bir duman aldı. Koyuldu yola. Ben bu sırada Rasim'i arıyorum. Onu da gaza getirmem lazım. Rasim'in yanına gittim. O daha hızlı gaza gelen bir arkadaştı. Direkt olarak yiyemez dedim. Anasını ağlatırım diye çıkıştı. Ve işte filmin en keyifli sahnesi. İkisi de alana geçti. Tilt tilt bakıyorlar birbirlerine. Normalinden yemek kaşığı çıkarttım. Koydum önlerine. Aldılar kaşıkları. Başladı Mahmut kaşıklamaya. Sadece yirmi saniye içerisinde iki tane pat pat diye ses duydum ben. Bizim iki eleman da yere yığıldı. Dedim bir şey oldu. Panikle ne yapacağımı bilemeyince Rasim'i tokatlamaya başladım. Tuttular beni. Koştum Ali Bey'in yanına. Ay dedim Ali Bey, bir şey oldu. Olmuştu cidden. Ambulans çağırdık. Bir gün hastanede yattılar. Şikayet etmiş beni Mahmut'la Rasim. Fabrikayı kim ve tahrikten falan mı çıkarttılar bilmiyorum. Bir şekilde çıkarttılar. Kovuldum kısaca. Beceremiyorum ben bu maaşlı işleri ya. İşte tam bu yüzden B B S O ekibi olarak Bionluğa geçtik. Burada sizin için çizimler ve seslendirmeler yapabilir, markanıza özel tasarımlar hazırlarız. Bekliyoruz. Reklamımı da yaparım.